Arkadaşlar merhaba. DGS'de her yıl ilk kez öğrenci alımı yapan kontenjanlar açılmakta. Bu kontenjanları nasıl bulabileceğinizi sizlerle video olarak paylaşmıştık. Şimdi gelelim bu yeni kontenjanları tercih listesinde nereye yazmanız gerekiyor, bunun üzerine konuşalım. Arkadaşlar ilk önce işin mantığını size anlatayım. Daha sonra örneklerle tamamen kavramış olacaksınız. İlk önce şu sorunun cevabının zihninizde oluşması lazım. Neden İstanbul'daki bir üniversite daha iyi sıralamayla öğrenci alıyor da Zonguldak'taki, Konya'daki, Antalya'daki üniversite daha düşük sıralamalarda öğrenci alımı yapıyor? Arkadaşlar bunun ilk nedeni şu. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler Türkiye'de üniversitelerin ilk kurulduğu, uzun yıllardır hizmet veren köklü bir tarihe, dolayısıyla da köklü bir eğitim kadrosuna sahip üniversitelerdir. Anadolu'da kurulan üniversiteler ise birçoğu 10-12 yıllık tarihe sahiptirler. Bu üniversitelerin binaları yenidir. Lakin eğitim kadroları pek de iyi değildir. Bazıları sadece ticari amaçla kurulmuş üniversitelerdir. Şehrin nüfusu üniversite kurulmadan 50 bin olup da üniversitelere 40 bin kontenjan açan yerler bulunmaktadır. Bu da zaten üniversitenin eğitim üzerine değil, doğrudan bölge halkının kalkınması amacıyla, yani sırf ticari amaçla açıldığını gösterir niteliktedir. Bu yüzden Anadolu'da kurulan üniversiteler köklü bir tarihe sahip olan üniversitelerle yarışabilecek seviyede değillerdir. Diğer nedenimiz şehirlerin öğrencilere sağladığı imkanlar. Tercihlerde etkili olmaktadır. Bugün İstanbul ya da Ankara'da eğitim hayatını sürdüren öğrenciler hem eğitim hayatlarında hem de eğitim sonrası kariyer planlaması için gerekli olan bütün ihtiyaçlara sahip olabilmektedirler. Diğer bir nedenimiz de üniversitelerin kaynaklarını doğru kullanmaması nedeniyle öğrencilerin eğitim ihtiyaçlarının karşılanmamasıdır. Öğrenciye temel dersler için gerekli olan laboratuvarlara yatırım yapmak yerine dev spor salonlarına yatırım yapan birçok üniversite maalesef bulunmaktadır. Üniversitelerin güneyde bulunması da tercihleri azaltmaktadır arkadaşlar. Nedeni basit, çünkü ülkemizin güneyinde bulunan iller daha sıcak. Arkadaşlar şaka değil, ülkemizin güneyinde çok da iyi üniversiteler olmasına rağmen iklim ve hava durumu nedeniyle bu bölgeler daha az tercih edilmektedir. Aynısı doğu illeri için de geçerlidir. Demin açıkladığım nedenler dışında kısa kısa başlıklar ise öğrencilerin boş zamanlarını değerlendirebilecek aktivitelere açıklık, okurken çalışabilme imkanı, kariyer için gerekli çevrenin edinebilmesi, üniversitenin öğrencilerin CV'lerinde PR amaçlı yani reklam amaçlı kullanımı gibi başlıklarda etkili olmaktadır arkadaşlar. Bu bilgiler ışığında birkaç yeni kontenjanı tercih listenizde nerelere yerleştirebilirsiniz örnekleyerek videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar İstanbul Üniversitesi, Konya Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Harran Üniversitesi ve Antalya Üniversitesi'nin bulunduğu bir listemiz var. Bu listemizde İstanbul Üniversitesi, şunu alayım ben.
İlk kez öğrenci alımı yapacak. Harran Üniversitesi de ilk kez öğrenci alımı yapacakmış bu yıl DGS'de. Şimdi biz bunu nasıl sıralayacağız? Arkadaşlar şimdi İstanbul Üniversitesi yeni kontenjan açmış. Tercih listesinde nereye yazarsın şehirlere göre kıyasladığında? Buradaki şehirlere göre kıyasladığınızda İstanbul'u her zaman en yukarı, en tepeye alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bu listede yer alan diğer gelişmiş metropol olan şehir hangisi? Ankara değil mi arkadaşlar? Güzel. Hangi şehirlerimiz kaldı? Konya, Antalya, Harran. Şimdi arkadaşlar bakın. Antalya'yı niye 3. sıraya yazmıyoruz hocam? Arkadaşlar demin bahsettiğim iklim şartları nedeniyle, sıcak hava nedeniyle Antalya Üniversitesi biraz daha düşük sıralamalarda kapatır. Yoksa iyi bir üniversitedir yine. Bu yüzden tercihinizde yeni açılan kontenjan İstanbul Üniversitesi'nin ilk sıraya, Ankara Üniversitesi'nin metropol olmasından dolayı ikinci sırada değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında Konya, Antalya ve Harran Üniversitesi olarak sıralayabilirsiniz. Coğrafi olarak baktığınızda arkadaşlar kısaca metropol şehirler alabilirsiniz. Daha sonra İç Anadolu ya da Anadolu Üniversiteleri olarak tanımladığımız üniversiteleri listenize alabilirsiniz. Daha sonra ülkemizin güneyinde bulunan illeri alabilirsiniz. En sonda arkadaşlar doğuda bulunan illeri bu listede bu şekilde sıralayabilirsiniz. Bazı öğrencilerimiz kızıyor. Şimdi arkadaşlar bu ülkenin doğusu da bizim, batısı da bizim, kuzeyi de bizim, güneyi de bizim. Ama bu tercihleri siz yapıyorsunuz. Yani şimdi buraya doğuyu en sona <laughs> yazdık diye bazı öğrencilerimiz bize tepki gösteriyor da biz burada herhangi bir ayrımcılık gütmüyoruz. Burada bizim amacımız size yapılanı, gerçeği ve doğruyu göstermek. Yani bize burada bir tepki vermenize de gerek yok. Geçen sene böyle bir tepki aldık. Bu yıl bu konuya bir açıklık getirmek istedim. Şimdi geçelim diğer örnek listemize. Arkadaşlar ikinci listemizde İzmir Üniversitesi var, İstanbul Üniversitesi var, Kastamonu Üniversitesi var, Zonguldak ve Muğla Üniversiteleri var. Şimdi bu yıl ilk kez öğrenci alacak üniversiteler neresi bu listede? Kastamonu Üniversitesi ve Muğla Üniversitesi ilk kez öğrenci alımı yapacakmış. Hadi sıralayalım. Nasıl sıralayacağız? Bakıyorum metropol gördüğüm yer neresi? İstanbul var, İzmir var. Hadi kısmen de Muğla var değil mi? Tamam. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ni ilk sıraya yazdım. Çok güzel, işi bitirdik. İkinci sıraya da gidip hemen buradaki İzmir'i yazmam gerekecek. Daha sonra nereye yazacağım? Arkadaşlar burada mantık şu. Bakın demin bir örnek verdim. Dedim ki güney illeri daha aşağı sıralamalarda kapatır. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Zonguldak var, Kastamonu var ve Muğla var. Şehir imkanı, Muğla'nın üniversitesi pek de iyi bir yerde değil. Bunu da bilmeyen <laughs> öğrencilerimiz tercih edeceği dönemde bir baksınlar Muğla'nın imkanlarına ama şehirleri birbirine göre kıyaslayacaksınız arkadaşlar. Yani burada Muğla varken aşağıda Batman varken gidip Batman'ı Muğla'nın üstüne yazmazsın. Burada mantığımız her zaman şu. Bir liste oluştururken Birbiri arasında kıyaslamamız gerekmektedir. Bu listeye baktığımızda ise şunu yazmamız gerekiyor. 3. sıraya Muğla, 4'e Zonguldak, 5'e de Kastamonu olarak listenizi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım mantığı iyice anlamışsınızdır arkadaşlar. Yani kıyası her zaman kendi arasında yapmanız gerekmektedir. Sorularınız ve tercih danışmanlığı talebi olan öğrencilerimiz Instagram ve mail adresimiz üzerinden bizlerle iletişim kurabilir. Sıradaki videoda görüşene dek hoşça kalın.